Trabzon'da birkaç tane kendini fenomen diye tanıtıp, bakın fenomen diye tanıtıp sayfalardan paylaşım yapan ahlaksızlar, karaktersizler, konuştuğunuz söylemler
Lütfen şu soruyu sorma. Size Trabzon'da atıldı mı? Atıldı kardeşim.
insanları kışkırtacak söylemler. Konuştuklarınız, yaptığınız paylaşımlar iki şehir insanını birbirine düşürecek söylemler.
Bundan sonra dostuz diye iki tarafın maç bitip bundan sonra bu dostuz karşılıklı iyi niyet ama bir maç sonra tekrar başka şeye dönüşleri de gördüm. Yani maalesef bundan bir önüne geçemiyoruz. İşte taşı attıran aslında o Trabzon onları attıranlar işte yapıyor oluyor. Ya
Bizi kimse abisiymiş, kardeşiymiş, anasıymış, babasıymış yapmayın bunu ya.
Biz Samsunspor olarak şunu, şunu mu diyelim her maç öncesi? Trabzonspor bizden iyi, biz onlardan daha kötü müyüz diyeceğiz. Yani bu, bunu zaten Karadeniz'de kimse kimseye söylemez.
Fenomenlerimiz dediğiniz o adamlar hala utanmadan
Kim taşladı, kim taşlamadı değil. Bu çok aşağılıkça bir davranış.
kimse kimsenin abisi, anası, babası değil. Katil Samsun diye bu tarzda sloganlar atarsanız o konuya bir değinebilir miyim? O konuya bir değinebilir miyim?
Lütfen.
Şimdi bir tane Trabzon Trabzonspor taraftarı yazmış.
Çünkü benim de söyleyeceklerim var.
Siz Trabzon'a geldiniz, bizim yayının içerisine yazmış. Siz Trabzon'a geldiniz hiç arabanız taşlandı mı demiş. Ee, niye bunu konuşmuyorsunuz?
Çok kez, çok kez, o çok kez, onu geç, onu geç kardeşim.
Az
Çok, o çok. Ben futbolcuyken bile taşlandık, onu geç, onu geç.
niye niye
Yanlış olduğunu söyleyelim, özür dilerim Selami.
evet, niye Estağfurullah abi, niye bunu konuşmuyorsunuz yazmış. Biz öyle daldan dala sıçrayacak değil. Konu konuya geldiği zaman zaten konuşuyoruz da Ramazan abi ona cevap vermiş. Ortam niye geriyorsun gibisine bir yorum yazmış buraya. Şimdi şöyle söyleyeyim abi. Ee, çok kez derken Yücel abi futbolcu olarak çok kez gitti Trabzonlara, zamanında çok şeyler yaşamıştır mutlaka. Bu bir. İkincisi, ben geçen sene Trabzon maçında canlı yayında iken adam yolun ortasında el frenini çekti. Kardeşim ne anlatıyorsunuz siz ya? Biz kaza yapmaktan zor döndük ve Trabzon Emniyeti hiçbir şey diyemedi. Ben burada iki camiayı birbirine düşürmek, germek amacında da değilim. Şunu söyleyeceğim.
Benimki de değil. Aynen, benimki de değil.
Şunu söyleyeceğim. Şunu söyleyeceğim. Taşlamaya gelmeden önce yüzde bin beş yüzü katılır kardeşim benim Samsun taraftarının ve şu an beni dinleyen herkes. Bir haftadır sosyal medyayı takip ediyorum. Samsun taraftarı gayet ılımlı, Trabzon taraftarı da ılımlı da Trabzon'da birkaç tane kendini fenomen diye tanıtıp, bakın fenomen diye tanıtıp sayfalardan paylaşım yapan ahlaksızlar, karaktersizler. Çoğunuzun da suratlarını buğulamışlar da sayfalarda paylaşmışlar. Niye biliyor musunuz? Sizin sizin hayatınızı düşündükleri için, sizin canınıza değer verdikleri için, sizi yani zor, siz zorda kalmayın diye yüzünüzü buğulayıp. Niye? Çünkü konuştuğunuz söylemler insanları kışkırtacak söylemler. Konuştuklarınız, yaptığınız paylaşımlar iki şehir insanını birbirine düşürecek söylemler. O adamları bir de fenomen diye takip ediyoruz. Hepinize yazıklar olsun sizin. Alkış tutuyorsunuz. Alkış tutan taraftara da yazıklar olsun. Beş parmağın beşi bir değil kardeşim.
Beş parmağın beşi bir değil. Evet gelirsin otobüs taşlanmıştır. Belki canına kanına dokunan bir insan çıktı orada bir taş attı. Bu taşı da ben ne Samsun halkına mal ederim ne Samsunspor camiasına mal ederim. Bu bir. İkincisi, sesli köşemde belirttim. Samsun'un internet haberi yapanlar ya da gazete haberi neyse artık o videolar paylaşanlar, haber siteleri sırf böyle etkileşim yapmak için o videoları paylaşanlar size de yazıklar olsun diye kınama yaptığımda biri yazmış bana, arkadaşa saygı duyuyorum. Diyor ki yıllardır seni tanırım, yayınlarını takip ediyorum. İşte o kınamada e, ben de sizi kınıyorum demiş. Ne demek yani demiş, e, normal mi o taşlamada o videoyu yayınladılar diye niye kızıyorsun demiş. Kardeşim millet yapsın ama sen benim Samsun şehrinin insanı aa böyle mi dedirtecek paylaşımı sen yapma. Doğru olmadığını tasdip et. Doğru değildir de sen de kına. Doğru değildir de ben de kınayım. Doğru değildir diyorum ama tutup da o videonu ulusalda insanların gözüne sokarcasına işte Samsun'da e, Trabzon otobüsü taşlandı diye benim Samsun kanallarım yapmasın bunu be kardeşim ya. Bizi kötü tanıtacak, kötü böyle insanların gözüne sokacak davranışı yapmasınlar be kardeşim. Tabii ki de kınayacağım. Niye kınamayacağım? E ben niye yapmıyorum? Mustafa Hocam niye yapmadı? Mustafa Hocam senin için vicdanın rahat eder mi? Trabzon otobüsü Samsun girişinde taşlandı gibi bir paylaşım yapabilir misin ya? Doğru olmadığını paylaşırsın kardeşim. Böyle bir şey olmuş ama bunu tasnif etmiyoruz diyebilirsin. Ancak biz Samsun'dan ekmek yiyen internet siteleri olarak, e, paylaşım yapan haber siteleri olarak yakışıyor mu kardeşim o videoları alıyorsunuz? Bütün Samsun'a mal ediyorsunuz bir de utanmadan ya. E ne oldu şimdi? Ne oldu şimdi? Otobüs taşlanmış. Siz, siz kendi içinizde fenomen havasında o sayfalarınızda, şehrinizde, e, sosyal medyada paylaşım yapan insanlara söyleyin. Niye insanları kışkırttınız diye, niye Samsun taraftarını kışkırttınız diye kendi adamlarınıza söyleyin. Anlatabildim mi? Yücel abi buyur.
Şimdi ben on altı kulüp oynamış birisi olarak buradan bizi izleyenlere sesleniyorum. Özellikle Trabzonlusu, Samsunlusu fark etmiyor. Biz önce Türk'üz.
Çok özür dilerim Yücel abi. Çok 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 özür dilerim. Şunu da söyleyeyim de ondan sonra tamamen sana atacağım. Ben bu Trabzon-Samsun konusunda sadece bir tane sanatçıyla tanış, tartıştım. Çok iyi hatırlarsınız. yüz kırk tane de dosyam var o ahlaksızın yüzünden. yüz kırk tane dosyam var benim şeyde, savcılıkta. Ya kardeşim, Trabzonspor büyük bir camia. Avrupa kupalarında, Avrupa'da bizi çok e, yukarı kademelerde bizi temsil etti. Büyük camiaları şehrinde misafir etti, ağırladı. Bunu futbol anlamında zaten hep söylüyoruz Trabzonspor'un başarılı. Ama bizi kimse abisiymiş, kardeşiymiş, anasıymış, babasıymış. Yapmayın bunu ya. La çekmesin sizin fenomen dediğiniz, bizim fenomenlerimiz dediğiniz o adamlar hala utanmadan gördünüz mü dem bilmem neyin babasını, anasını.
Şimdi bir şeyler söyleyeceğim, yakışmaz bize. Anlatabildim mi? Bırakın bu işleri. Ondan sonra ortalığı geriyorsunuz. Bak hani bir laf var ya, hem seviyorsun hem dövüyorsun diye. Yok efendim, Rize, Giresun, Ordu, Samsun kardeşiz. Ondan sonra da Karadeniz'in abisidir. Arkasından da kilitliyorsunuz böyle. Tamam mı? Ayıptır. Terbiyesizlik yapmayın. Kimse kimsenin abisi, anası, babası değil. Tamam mı? Her taraftarın gönlündeki takım, en zirvedeki e, gönül verdiği takım, tamam mı? Her zaman baş tacı, kralıdır. Herkesin kendi takımı kendine göre. Tamam. Biz kendimize ne ana arıyoruz, ne baba arıyoruz, ne abi arıyoruz, ne kardeş arıyoruz. Elbette bütün takımlar kardeşiz, Karadeniz takımları ama abisiymiş, mabisiymiş diye sayfalarda ortamı germeyin. Sıradan bir taraftar bunu yapabilir. Ama ben bir yayıncı olarak buradan Karadeniz'in abisi Samsunspor'dur kardeşim desem hepiniz hortlarsınız. Ama senin fenomenlerin de yapmasın oradakiler. Yapmasınlar kardeşim. Alkış tutarsanız böyle burada zoruna giden bir kişi çıkar. Dedim ya beş parmağın beşi bir değil, otobüsü de taşlar. Yani istemediğiniz başka olaylar da yapar. Çok özür diliyorum. Devam et Yücel abi.
Şimdi e, hep bunu söylüyorum. on altı kulüp oynadım. elli altmışın üzerinde Genç Ümit Olimpik Milli oldum. Defaten Türkiye'nin dört tarafında maçlara gittim. Bu, bu en fazla taşlamalar nerede var biliyor musunuz? Otobüse saldırılar. Doğu'da bir, Karadeniz'de iki. Bakın bölge veriyorum ya. Teknik direktörlük yaptım, aynısını gördüm. Futbolculuğumda da gördüm. Şimdi konuyu şöyle ele alalım. Bu yapılan doğru mu? Birincisi bunu bir konuşalım. Kim taşladı, kim taşlamadı değil. Bu çok aşağılıkça bir davranış. Çünkü oradaki insanlar, oradaki kardeşlerimiz futbol oynayacaklar.
Kesinlikle.
Biz savaşa gitmiyoruz. Orada bir taş, Allah göstermesin, bir şoföre gelir, bir teknik adama gelir, bir oyuncuya gelir, hayatı boyunca affedilmeyecek sonuçlara neden olur. Birincisi bu. Çok ahlaksızca. Kim yapıyorsa kınıyorum. Neresi olursa olsun çok aşağılıkça buluyorum ve terbiyesizce buluyorum. Ve ben o insanların, o şehrin, o kulüplerin e, taraftarı olduğuna inanmıyorum. Holiganları onlar. Holiganları da ben seyirci olarak görmüyorum kardeşim Yücel olarak. İkinci kısmı. Oyuncu bölümünden bakalım. Bizi taşladılar değil mi? Abi ben o maça var ya, belki iyi hazırlanamadım.
Evet.
Belki soyunma odasına gidene kadar evle ilgili sorunum var. Ekonomik bir problemim var. Abi sen beni motive ediyorsun ya. Sen beni daha fazla motive ediyorsun. Lan bir anda kendime getiriyorsun bu taşla. Diyorsun ki ne diyorsun lan, ben bir oynayacaktım, dört oynayacağım diyorsun. Sen biliyor musun? Sen hiç hayatında sana öyle bir şey atıldı mı? Bana çok kez atıldı. Ben diyordum ki ulan öyle mi? Şimdi siz şimdi görün lan, bak nasıl oynuyoruz. Daha fazla koşmuyor muyum? Ya Türk insanının böyle bir manyak tarafı vardır. Türk insanı tepkili bir e, insandır. Öyle kolayına geri çekilmez Türk insanı. Bunlar motive eder Türk insanını. Ama Şimdi kardeşim onu yapan adamı ben Samsunspor taraftarı olarak asla kabul etmem. Ama lütfen şu soruyu sorma. Size Trabzon'da atıldı mı? Atıldı kardeşim. Trabzon'da atıldı, Diyarbakır'da atıldı, Siirt'te atıldı. Nereyi sayayım sana? Muş'ta atıldı, Mardin'de atıldı. Nereyi sayayım sana kardeşim? Hiç gittin mi sen hiç hayatında oralara? Hiç gördün mü? Hiç asker geçtiğinde çıktın mı? O yüzden bilmediğiniz konularda yorum yapmayın. Sadece konunun eksik olduğunu bilin, yanlış yapıldığını uzatmayalım abi. Uzatılacak bir şey yok. En güzeli Trabzonspor Başkanı çok güzel söyledi. Dedi ki tebrik ediyorum. Bu dedi bir camiaya mal edilemez. Konu kapanmıştır. Çok doğrusu budur. Ama o attı bu attı kimse bununla başa çıkamaz. E, defaten örnekleri var.
Abi.
Benimle birlikte o otobüste olan yüzlerce insan var. Onlara da sorulabilir. Oradan cevap alacaksın. Sana iş, soru şu. Sen hayatında kaç kere taş yedin? O, o soruyu soran arkadaşa soruyorum. Sen hayatında kaç kere böyle bir yere giderken halı sahaya taş yedin? Senin arabana taş attılar. Soru bu. Ben yedim.
Evet.
Defaten yedim. Sayı da veriyorum sana. Ama ahlaksızca, çok kötü. Kim yapıyorsa kınıyorum. Kabul etmiyorum. Yapılan her türlü çirkinliği futbol dışı, seyirci dışı buluyorum. Hiçbir şekilde bunun sporla bağdaşmadığını, ahlaken de o insanların yoksun olduğunu, kazanmanın böyle olmadığını, centilmence de yapılabileceğini, hiçbir şey yapamıyorsan işinize geldiği zaman Avrupalı'yı örnek alıyorsunuz. Gidin de bir maç seyredin. Nasıl seyrediyorlar? İnsanlar kadınları, çocukları birlikte oturuyorlar, iki takım taraftarları. Birbirine bir tane kötü slogan atmıyor. Ondan sonra da diyoruz ki abi ne giyiyorsun? Ayakkabın bu. Tişörtün ne? Bu. Onları geç kardeşim. Onların insanlığını al, insanlığını. Alacaksan onları al. Kusura bakmayın biraz uzattım.
Yo estağfurullah, olur mu abi, ne demek? Ee, Mustafa Hoca'ya söz verirken biraz önce ben de söyleyecektim. Bir, e, Mustafa Köse de yazmış. Şimdi arkadaşlar e, buradan Trabzon'a giderken yaşanan bir olay var. E, Giresun'da mesela. E, biz hakim değiliz, savcı değiliz. Haklıyı haksızı da aramıyoruz ama sizler şimdi gelirken orayı ziyaret etmişsiniz taraftar grupları olarak. Edersiniz, geçmiş olsun da diyebilirsiniz, ziyaret edebilirsiniz. Buna da saygı duyalım. Ama siz orada katil Samsun diye bu tarzda sloganlar atarsanız ortamı siz geriyorsunuz demektir. Siz daha Samsun'a adım atmadan ortamı geriyorsunuz demektir. Ha, geldiniz yabancılar çarşısında Samsunspor formalı, Samsun, Trabzonspor formalı taraftarlar birbirleriyle sarmaş dolaş kol kola gezenler de var. Zaten doğru olan bu. Biz bunu istiyoruz zaten. Ama kardeşim bir şey bir şeyde önce siz kendiniz bir aynaya bakın.
Doğrusu bu, evet. Doğrusu bu.
Biz Samsun'a varana kadar bir şeyleri eksik yaptık mı? O fenomen bozuntularının yaptığı paylaşımlar. İşte taraftarlarınız gelirken Giresun'daki uğradıkları orada. Evet, Giresun'un da canı yandı o tarafın. Bu tarafta Samsun taraftarının da canı yandı değil. Hatta hayatını kaybetti. Siz gidiyorsunuz orada ne haddinizdeki katil Samsun diye bağırıyorsunuz mesela. E, bağırırsanız bir şeyleri biz de tetikledik mi acaba diye siz de aynaya bakın lütfen. Değil mi? Mustafa Hocam, söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Evet abi zaten yani ikiniz de e, olayı özetlediniz zaten. E, yani şimdi şöyle bir şey, ben şimdi Samsunluyum zaten. E, babadan Kavaklıyız. İlk adımda büyüdüm. Bahçelievler'de büyüdük. Samsun içerisinde büyüdüm. Samsun'u gayet iyi bilirim. E, Trabzon'u da az çok bilirim. Nereden bilirim? E, benim annem Gümüşhaneli. E, anne tarafımız hep Gümüşhaneli ama anne tarafı sülalemiz hepsi Gümüşhane kalmaz. Trabzon'dadır yani. Yani birçok kez de Trabzon'a da gitmişliğim var. Trabzon'da e, oranın da işini iyi bilirim. E, yani emin olun. Yani şurada yüzde doksan, Trabzon'un da yüzde doksanı, Samsun'un da yüzde doksanı. Hani kardeşlik, dostluk falan bu, bunları ister hiçbir şekilde. Ama bir yüzde on da sürekli e, biraz böyle işi kızıştırmaya çalışan, e, özellikle maçlar olduğu zaman, e, hani iki tarafta da var, şey demiyorum. Zaten taşlama şu bu zaten tasvip ettiğimiz bir şeyler değil. Ama işte birileri sürekli bir şeyleri yazıp, birileri hakaret edince ya da birileri küçümseyince, sürekli bir yerden kıvılcımı yapınca sen o yüzde doksan da ne yapıyorsun? Onları gördükçe ettikçe ve o ona diyor, o ona derken işin içine giriyor. Bir anda işler farklı yere geliyor. Şimdi o taşlayan çocukların videosunu gör-, gördüyseniz o taşlayan üç dört tane çocuk var. on beş on altı yaşında ya da on yedi on sekiz yaşında. Bunlar en çok, bu yaş grubu çocuklar en çok neye bakan çocuklar? Bu sosyal medyaya bakan çocuklar. Bu bakan çocuklar da bu taşları attıran kim biliyor musun? Samsun'u değil. O Trabzonlu o sosyal medyadan sürekli böyle bir şeyleri ateşleyen, fişleyen falan o çocuklar bakıyor, bakıyor, bakıyor. Ondan sonra işte taşı attıran aslında o Trabzon'u onları attıranlar işte yapıyor oluyor. Yani aynı şekilde Samsun için de diğer tarafta için de geçerli. Samsun'u da Trabzon'u yapıyorsa onu yaptıran ya da Trabzon'u yapıyorsa yine Samsun'da da vardır, şeyde de vardır. Maalesef bundan bir önüne geçemiyoruz. Yani maçın başında da gayet mesela hatırlarsak maçın başını işte Türkiye sloganları, Karadeniz, şu bu. Hani bir şeyler orada bir temalar var.
En oydu ya. En güzel oydu abi, en güzel oydu. Kurban olayım ya. En güzel birliktelik oydu işte.
Yani ya bu, bunlar zaten bunu çoğu kişi istiyor ama bir yerden bir şeyleri kıvılcımlar yapıp edip bunları sürekli yaptıramaz. Ben mesela maçtan sonra var ya hiç bakmam sosyal hele Twitter şuna buna hiç girmem. Yani kendi niye sinirimi bozacak? Şimdi orada bir sürü yazılanlar, şunlar bunlar falan. Açarım mesela zaten şeye bak bakmam. Maç öncesi bile çok bakmam. Ben maç öncesi bile Samsun taraftarını en azından e, yine maça yönlendirecek. Yani yine de en azından maça gidelim. Şey yapalım. Öyle şeyler yazarım. Oralara artık zaten hiç girmiyorum ben artık. Zaten hani şeylere o sosyal medya atışmalar şunlara bunlar. Bir iki yazacağım ya şey varsa yazarım. Bir iki cevaplayan varsa onları cevapla falan. Çıkıyorum. Yani artık birçok şeyden soğuttular zaten. Yani ben bazı yazılarına falan da yazıyorum. Yani zaten futboldan soğuduk, birçok şeyden soğuduk, ettik yani bu artık şeylerimiz yok. Yani artık bazı şeyler de zaten çoğu şey keyif vermiyor. Ee, bir de bunlar üstüne üstüne geliyor. Yani maalesef e, İşte belli bir güruh. Yani demin sen de anlattın e, abi, yani gayet özetledin. Yani üstüne de çok da diyecek bir şey yok. E, yap, yapanları kınıyor zaten fark eder de ama e, bunlar da biraz ya diğer sakin olan toplum biraz bunlara uymayacak bir şey yapacağız diyecek ama bir şekilde de oluyor. Ama ne desek diyelim. Ben zamanında çok çocukken daha da kızışmalı Trabzon maçları falan da gördüm. Ben böyle kavgalı dövüşü maçları içerisinde oldu. Sahanın içerisinde de böyle hatırlarsınız böyle hakem olayları falan girilen ya da saha dışında bir sürü olaylar da gördük. Onun dışında bazı maçlarda da bundan sonra dostuz diye iki tarafın maç bitip bundan sonra bu dostuz karşılıklı iyi niyet ama bir maç sonra tekrar başka şeye dönüşleri de gördüm. Yani ha, futbol maalesef böyle de durumları var. Ee, ama olumsuz taşıyor bu. Tabii ki tasvip etmiyoruz yani.
Evet Yücel abi.
Şimdi e, şanslı bir zamanda mıyız değil miyiz bilmiyorum ama benim zamanımda e, taşlananları çekecek video kamera yoktu. Benim zamanımdaki kavgaları çekecek fotolar fotoğrafçılar tarafından engellenirdi büyük şehir takımlarında. E, dayak da yesen, taşlansan da, bir tarafın da kırılsa kimse bunları göremezdi. Bugün sosyal medya e, iyiyi de gösteriyor, kötüyü de gösteriyor. E, yani dönüyoruz, dolaşıyoruz, bıçağa benziyor. Bıçakla ekmek kesersin, başka bir şey de kesebilirsin. E, ama e, tekrar söylüyorum, bugün insanlar bir hamle yapacakken on kere düşünüyorlar. E, en azından düşünmesini sağlıyor Türk insanının. Ama ne kadar düşünür bilmiyorum. Çünkü e, gerçekten ama gerçekten e, millet Mars'a gidiyor. Biz hala otobüs taşlamalar, taşlamalar, biz hala hoparlör sesleri açmalar, biz hala birbirimizle e, anlaşamamalar. Yani neyi paylaşamıyoruz ya? Bugün hepimiz neyi söylüyoruz? Trabzonspor bileğinin hakkıyla üç sıfır gibi net bir skorla Samsunspor'umuzu yenmiştir. Bitti abi. Şimdi kıyaslanacak, kabullenecek bir şeyler yok ki. Samsunspor iyi yaptığında iyi diyoruz. Ama mazisine baktığında Trabzonspor'un başarıları sen de söyledin zaten var. Ama ne yapacağız? Biz Samsunspor olarak şunu, şunu mu diyelim her maç öncesi? Trabzonspor bizden iyi, biz onlardan daha kötü müyüz diyeceğiz. Yani bu, bunu zaten Karadeniz'de kimse kimseye söylemez. Ama e, lütfen e, herkes dilini, elini, belini iyi kullansın.